Hey Bihaan, lütfen bana boya sürme. Hey Thapki. Neredeydin sen? Bayramı kutlamak istemiyor musun?
Hayır yenge. O nasıl oynasın ki? Bazı insanlar saçlarını Holi bayramından daha çok seviyor. İnsanların keyfini bozarlar ama saçlarını bozmazlar. Ne kadar sevinmiştim. Elimdeki ağrıya rağmen oynuyordum. Ama yok. Bazı insanlar saçlarını daha çok seviyor. Boş versen.
Hadi ama Bihaan, sen de ağzına geleni söylüyorsun. Bu kadar küçük bir mesele için neden üzülüyorsun ki? Ha? Eğer Thapki seninle oynamak istemiyorsa bırak oynamasın. Sorun değil Thapki, sen hiç merak etme. Kimse senin saçına boya sürmeyecek, ha?
Evet Thapki, sen hiç merak etme, kimse o muhteşem saçını bozmaya cüret edemez. Hadi hadi şimdi oyun oynamaya devam edelim. Hadi iyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hey!
Aa öyle mi? Saçını gerçekten bu kadar çok mu seviyorsun Thapki? Ben bunu bilmiyordum. Eğer bilseydim o saçını çoktan mahvetmiştim. Sorun değil. Bugün bunu yapmak için harika bir gün. İyi işler ertelenmez demişler.
Anne şey ben...
Gerçekten Thapki, ben bugün çok mutluyum. Çünkü bugün benim ve bu ailenin bütün sıkıntıları sona erecek. Çünkü bugün ilk ve son kez olmak üzere tüm kalbimle senin için dua ediyorum kızım. Hayatta her ne yaparsan yap, Tanrı o işte sana başarı nasip etsin. Onlar bayramı kutlamayı bitirince sen Bihan'ın yanına gidip ona boşanmak istediğini söyleyeceksin. Hı?
Bazı insanlar saçlarını Holi bayramından daha çok seviyor. İnsanların keyfini bozarlar ama saçlarını bozmazlar.
Thapki sen o güzel saçlarına baktıkça mutlu oluyorsun değil mi? Elimdeki bu şişede ne var biliyor musun? Bunun içinde tüy dökücü toz var. Bunu senin saçına süreceğim. Sonra ne olacak? Saçların kökünden dökülecek. Kel kalacaksın Thapki. Bir taşla iki kuş vurmuş olacağım. Hem seni kel bırakacağım, hem de seni Dhruv'dan uzaklaştıracağım. Seni öyle bir hale getireceğim ki sadece Dhruv değil, kimse sana bakmak bile istemeyecek. Her seferinde kurtuluyorsun. Ama bu kez kurtulamayacaksın ta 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 Thapki.
Şimdi göreceksin. Seni öyle bir şeyle boyayacağım ki.